Merhabalar, Pratik Yemek Tarifleri mutfağıma hoş geldiniz. Yapacağım bu tarifte hamur yoğurma yok, yufka açma yok. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Öncelikle bir adet yumurtayı köpürene kadar çırpalım. Üzerine yarım su bardağı su, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı tuz, bir tutam yeşil soğan ekleyip güzelce karıştıralım. Kek hamurundan daha da cıvık bir hamur elde edelim. Üzerini kapatıp dinlenmeye alalım. Dinlenmiş olan hamurumuzu tekrar çırpalım ki hava kabarcıkları kalmasın. Tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağı sürelim. Çok sıcak olmayacak şekilde bir kepçe hamurumuzu dökelim. Bu şekilde tavamızı sağa sola sallayıp pişmeye alalım. Hamurumuzun yüzeyi donuk olana kadar, kabarcıklar da patlayana kadar pişirelim. Daha sonra hamurumuzun diğer yüzeyini çevirelim. Üzerine bir tutam kaşar ekleyelim. Hamurumuzu ikiye katlayıp uç kısımlarına yavaş yavaş bastıralım. Tereyağı ile üzerini yağlayıp bu şekilde pişirelim. Ben kaşar kullandım. Dilerseniz beyaz peynir, patates de kullanabilirsiniz. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde yapalım. Hamurumuzu kepçeyle tavaya dökmeden önce her defasında karıştıralım. Hamurumuzun yüzeyi daha düzgün ve daha pürüzsüz olacaktır. Krep hamurunu ilk defa yaptığınızda istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Birkaç defa denedikten sonra daha profesyonel pişirebilir ve daha güzel sonuçlar alabilirsiniz.
Çayınız demlenene kadar yapacağınız, tadına doyamayacağınız gözlemelerimiz servise hazır. Lezzetine doyamayacağınız bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum.